Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün çok güzel bir şey yapacağız. Kutu açacağız. Evet. <laughs> Ee, aslında bu kutuyu da alalı iki hafta oldu. Ama ancak geldi arkadaşlar. Bir hafta kargolama süresi geçti. Bir hafta da yolda hemen hemen. Portekiz'den, Maria'dan geliyor. Bu arada maşamı arıyorum. Acaba maşamı nerede bıraktım arkadaşlar? Hayda. Aslında buralardaydı ama. Oy, oy. Evet arkadaşlar, bugün günlerden çarşamba. Akşama da e, misafirlerim var. Akşama diyorum ama arkadaşlar burada saat şu anda kaç oldu? beş, beş buçuk akşamüstü. Hava geç kararıyor burada. Bakın semperlerim ne kadar güzel oldu. Evet arkadaşlar, misafirlerim var. Dediğim gibi hazırlıklarımı yaptım. Her şey hazır. Zuhal'cim de mercimek köftesi yapmış. Nilüfer'cim dedi ben de sana mercimek köftesi yapıyorum canım benim dedi. Şu semperimi de şöyle koyayım. Böyle ekranın köşesinde dursun. Ve arkadaşlar Maria'dan ben neler almışım. Hem açalım hem de inşallah arkadaşlar sıcaktan etkilenmemiştir diye tahmin ediyorum. Çünkü ben resimden seçerken arkadaşlar bu kadar sıcak yoktu. Ve bu gelen kargo arkadaşlar ekonomik kargo ile geldiği için hani biraz teslimat süresi daha uzun olabiliyor ama Maria da o şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bu adrese teslim değil. Ben bunu almaya Duisburg'a gittim. Orada bir bakkala bırakıyorlar. Ben de bakkaldan, burada böyle bir şey var arkadaşlar. Bazı kargolar hani ekonomik olanlar o şekilde bir yöntem diyeyim ben size bulmuşlar. Gidip bakkallardan alabiliyorsunuz ya da iade edeceğiniz kargolar da aynı şekilde bu arada. Evet, mecbur bu şekilde açmak durumundayım. Evet, bakalım ben Maria'dan neler almışım. Aslında size bir şey söyleyeyim mi? Unuttum. Çünkü o kadar çok türüm, o kadar çok nasıl söyleyeyim size aldığım <laughs> şeyler oluyor ki bir de bahçede de düzenleme, yeni ekim ve dikimler yaptım. Bakın elyaf koymuş Maria. Evet, bakın hediye demiş, gift demiş arkadaşlar. İngilizcesi e, gift yani hediye, Türkçesi de. Bakalım ne koymuş. Evet, merak ettim şimdi. Genelde güzel hediye koyar bana. Sağ olsun.
Bugün de hava biraz arkadaşlar bulutlandı saat üçten sonra ama çok sıcak. Ay güzel bir şeye benziyor. Ay ne ki bu? Aa, para ağacının arkadaşlar. Para ağacı bu, evet evet. Bakın arkadaşlar, bu bir para ağacı. Bakar mısınız şunun formunun güzelliğine? Her ne kadar bende benzer türü de olsa bakın ne kadar güzel, ne kadar zarif bir para ağacı. İyi ki de göndermiş bunu. Çok beğendim arkadaşlar. Çok beğendim. Bu arada garajı toparladığım için e, teknelerim de hep şeyde arkadaşlar. E, garajda. E, iyi ki de toparlamışım. Biraz da yağmur çiselemiş. Şimdi siz görün de istiyorum ama nasıl yapalım? Şu semperi alayım. Şuraya şöyle elyafın üstüne yavaş yavaş dizeyim. Evet, bunları atmak da sıkıntı bizim burada arkadaşlar. Yani çünkü her çöpün günü var. Öyle çöpleri gelişigüzel atamıyoruz. Ayrıştırarak atıyoruz. Bu hediyem. <laughs> Şimdi şunu da açalım. İnanın ne aldığımı unuttum. Aa, bunu almış mıydım? Bunu da almışım. Ekranın altına yazarım arkadaşlar isimlerini. Bu da güzel bir şeye benziyor. Bakar mısınız şunun? Bakın pembeleşmeler var. Yani yaprak kenarlarında pembelikler var. Bu da çok güzel bir tür. Muhteşem. Yolda vakit geçirdiği için arkadaşlar bu şekilde uçlarının e, hani açık renk olması normaldir. Şimdi bunlar ne acaba? Bunlar da hediye. Evet arkadaşlar, bunlar da hediye. Bakın Fred Eves koymuş. Onu da şöyle koyalım. Başka var mı? Sanki ha, yanlışlıkla şey yapmayayım. Ha, bu da var. Bakalım bunda ne var? Hediyeler bunlar. Aa evet. Bakar mısınız? Şu çok güzel bir tür arkadaşlar. Böyle tüylü tüylü böyle gonca gül şeklinde oluyor. Bu çok güzel bir tür. Bundan da aldım. Nurcan da bana bir dal getirmişti. Bakalım. Buradan ne çıkacak? Aa, arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Benim şu Cotyledon var ya, mor. Onun variegatasını aldım arkadaşlar. Cotyledon'un variegatası. Bakın ne kadar güzel. Çok hoş. Muhteşem. Bu daha da güzelleşecek arkadaşlar. Şunu alacağım mesela buradan. Ee, o yaprağı aldım. Hatta şöyle daha güzel alayım. Şöyle makasla.
Tam e, hani yerinden almak çok önemli arkadaşlar sukulentlerde. Evet, şuradan. Evet. Güzel de oldu. Bakın Cotyledon'un variegatası arkadaşlar. Bu Kalanşo Tissiflora variegated değil. Ee, ne kadar benzese de aynı tür değil. Bundan beş tane almıştım diye hatırlıyorum ama çünkü dolu dolu saksı yapmak istiyorum. Kutu açılım videolarını hepimiz çok seviyoruz. Ben de. Arkadaşlar bakın, bu da özel bir tür. İsmini dediğim gibi ekranın altına yazarım. Oradan görürsünüz. Bu da özel bir tür. Özel bir tür graft arkadaşlar. Renklenmeleri aslında e, canlıda daha güzel ama buradan da az çok görünüyordur diye umuyorum. Şöyle çekeyim. Şöyle birazcık daha. Heh. Evet, bakalım. Şunları şuralara sıkıştırırsam. Cotyledon'un ikincisi muhtemelen bu. Çünkü beş tane seçtim diye hatırlıyorum. Cotyledon variegata arkadaşlar. Morun variegatası. Evet. Bakın bir tane daha. Çok güzel, muhteşem. Muhteşem renkler. Harika, harika. Allah'ım iyi ki bunları yaratmışsın. Bahçe çöplerini ayrı atacağım için şurada biriktireyim. Bu kutunun içine koyamıyorum çünkü. Şu da hediye. Bunu da açalım. Bakayım. Aa, pardon, hediye değil. Şu o, gül gibi lotusun devamı arkadaşlar. Şu güzel gonca gülün devamı. Yani şu. Şu arkadaşlar şöyle görün. Şunda ne var? Evet, diğer Cotyledon arkadaşlar variegatası. Şu yaprakları hep alıyorum. Yani şunları. Bunları aldım. Bunlar bir işe yaramayacak çünkü. Muhteşem pembe, sarı. Allah'ım. Şöyle koyayım bunu da. Üç tane oldu. Bu da dördüncüsü muhtemelen.
Evet, bu da dördüncüsü. Bahçede kutu açmak daha zevkli. Dökülüyorsa da topraklar yere dökülüyor. Bakın şöyle koyayım. Görün. Koteilodonlar, variegatalar. Bir tane daha olması lazım. Evet, o da bu. Evet, bu da beşincisi. Çok güzel. Maşallah, subhanallah. Şunların güzelliğine, şunların sevimliliğine. Çok güzel. Arkadaşlar bunlar diğer türlere göre biraz daha fazla su istiyor. Onu da söyleyeyim size. Yani çok susuz bırakmayın bunları. Koteilodon türlerini. Bakalım buradan ne çık. Aa, evet arkadaşlar, lotusların devamı. Çünkü resimdeki koca bir saksıydı. Bakın lotus. Lotus dedim ben bunlara ama yani güle benziyor aslında. Lotus da demeyeyim. Şunu şöyle koyayım. Bakın çok güzeller. Burada küçük bir şey daha var. Bunu da açalım. Aa, evet, tüm saksıyı yine sökmüş sağ olsun. Bakalım bundan ne çıkacak. Devamı olabilir çünkü resimde bayağı bir büyüktü. Evet bakın. Şöyle ben koydukça siz de bakın. Uy. Yerim sizi yerim. Burada küçük bir paket daha var. Arkadaşlar isimlerini hep yazacağım ekranın altına. Bakalım bu ne? Dediğim gibi ne aldığımı unuttum. Evet, devamı arkadaşlar. Koca bir saksı. Ay şu nazik Grapto türünü ya da bilmiyorum artık ismine bakacağım arkadaşlar. İsmini hatırlamıyorum şimdi. Şu güzeli de şöyle koyayım. Ay. Maşallah, subhanallah, hiçbir şey olmuş. Arkadaşlar ben Maria'dan ne aldımsa bana çok sağlıklı geldi. Yani e, biraz e, insanın içini böyle ferah tutmakla da alakalı herhalde. Hiçbir zaman kötü bir paket almadım. Bakar mısınız şunlara? Şunları şöyle dolu dolu bir saksı dikeceğim arkadaşlar. Dikim videosunu da sizinle paylaşırım zaten. Ne kadar güzel duracak toplu. Hani e, diyorum ya, tek türü tek saksıya dikmek toplu toplu böyle çok güzel oluyor. Hani o nedenle sizinle dikim videosunu paylaşacağım. O görsel şöleni hep birlikte yaşayalım istiyorum. Şimdi bir şey daha var arkadaşlar. Aa, bakar mısınız?
Bundan da almışım. Bundan bende üç kök mü vardı? üç kök vardı. Dördüncüyü de Maria'dan almışım. Floralüx'ten almıştım ben onu. Onları daha doğrusu. Pardon, birini Floralüx'ten almıştım. Birini e, Daniela'dan almıştım. Bunu da Maria'dan aldım arkadaşlar. Bakın bu da çok güzel olacak. Şu sararmış yaprakları hemen alıyorum zaten. Ee, yani bu kadar sıcakta bir de Portekiz'den geldiler, düşünün. Bunların bu böyle sapasağlam gelmesi yani gerçekten benim şansım diyeyim ben size. Portekiz'de çok sıcak bir memleket. Bakalım. Heh, arkadaşlar bir tane kaldı. Kocaman bir tane kaldı. Bakalım bundan ne çıkacak. Şu. Acaba bu ne? Unuttum dediğim gibi. Aa, hatırladım hatırladım. Çok güzel. Şimdi hatırladım. Kenarından görünce arkadaşlar. Şöyle dolu dolu. Çok güzel. Bakar mısınız şunların güzelliğine? İsmini yazacağım dediğim gibi. Bakın bir buket aldık. Bunların arkadaşlar hiç yanık değil. Sadece havasızlıktan olmuş. Gayet de sağlam. Çünkü bir haftadır kargoda. Bunu da böyle dikeceğim. O kendine gelecektir. İsimlerini hep yazacağım. Bakın ne kadar güzeller değil mi? Şöyle yapayım. Kutuyu yere alayım. Misafirlerim gelene kadar bu videoyu da sizinle paylaşmış oldum. Bakın şu güzele bir avuç sevgi. Bakar mısınız? Şunları şöyle toplu dikince ne kadar güzel olacaklar. Bakar mısınız? Şöyle şöyle. Allah'ım şu güzellikleri görüp de Allah'ımıza şükretmemek değil mi? İmkansız, imkansız. Yani çok güzeller. Şunları da alayım istiyorum da. Şu goncaları. Bakar mısınız ne kadar güzeller. Muhteşem, muhteşem. Evet değerli arkadaşlar, bu videonun da sonuna geleyim. Size bu güzelliklerim gibi hayatınızda hep güzel e, hediye paketleriniz olsun dileyim. Ve birazdan misafirlerim gelecek. Yine böyle güzel bir ortam oluşacak inşallah. Zuhal'cim benim canım arkadaşım. <laughs> Videolarımda hep bahsediyorum size. Ee, ve arkadaşlar her zaman olduğu gibi yine ne diyorum? İyilik yapanlarınız bol olsun. Size de böyle bol bol çiçek gönderen dostlarınız olsun. Ve değerli arkadaşlar, kendiniz için mutlaka bir şey yapın bu hayatta.
Ve e, kendiniz için yapmış olduğunuz o bir şeyler arkadaşlar, bir şeyle başlar her şey. O bir şey için e, o kadar e, kendinize minnettar kalırsınız ki iyi kileriniz olur, keşkeleriniz olmaz ve değerli arkadaşlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve şu güzel koteledonumla birlikte ne diyorum? Hayat size hep güzelliklerini sunmaya devam etsin.